O da erkek. İkisini de al. Birini al o zaman. Siyah alma. Daha da dipte dipte işte. Ora buzda, ayağına dikkat et.
Çekiver la oğlum, kız gibisin ha.
Ne zaman çıkıyor abi?
Yarın çıkacak.
Tilki gibi bir şey ya.
Orta.
Tut Gazi tamam. 8 kaymak.
Ya verilirse vereyim Allah için.
8 kaymak Gazi. Oyun çıkartma sabah sabah hadi.
Sen özeliyorsun abi.
Vallahi değil.
Kaç lira diyorsun?
8 lira diyor.
8 kaymak. 8 kaymak.
Sen nereden abi?
1000 lira ver dedim.
Çok Gazi.
9 9
1200 de dedim
Çok Gazi.
9.
9'da da para kazanmaz.
Yok yok ben kazanmam.
Memo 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 9 lira.
Yok yok <clears throat> ben vereceğim. İnan ki ben vereceğim.
Sen de ver vicdansız.
Kaça vereceksin? Zaten sen 1100'e vereceksin. Bana dedin ya şurada 1100'e vereceğim diye.
Ya sen ne kaçı? Hadi.
Tamam 1000 liraya kaçıyor.
Ya Gazi yok Gazi.
Mehmet abi. Memo 9 lira öz lira.
Yok la benden yana olur sanki ne var bir deme.
Vallahi 9 lira la öz lira. Sen öyle mi? Vicdansız birinden 9, 8 arası 9 liradır.
8 kaymak. Yok.
6 kayma. 6 kayma yaptım, Mehmet kazansın.
Yok.
Mehmet'in durumu iyi değil.
Kaçı?
6 kayma yap. Mehmet dalga geçiyor bizde.
6 yapak mı? Ne dalga geç?
Vallahi dalga değil ya.
Vallahi da 9.
Ya 8'e kim verir onu?
Ya ne var Gazi Allah aşkına günden başka bir şey yok ya.
Ya gösteriş var. 2 boynuz var.
Memo. Memo özleme.
Ne abi bunu <laughs> Yok yok çok olur.
Memo özleme 9 lira. Hayır. Özleme hayırlı. La Allah'ın bir mal alıyorsun.
Yani.
Çok olursa alma abi o zaman.
Hadi Gazi. Bir kere ekmek karıştıralım.
Ekmek karışmaz mı bunlar?
Vicdansız bir tane mal alıyorsun.
Vermez.
Olsun 8,5 kayma hayırlı olsun.
Şu adam bir şey de alırsan al, almazsan da 1000 lira kırmak.
9 lira.
9 lira.
Yok la yok dur la Suat.
Al Memo.
Abi bitti bitti.
Suat.
Al la bir mal alıyorsun.
Aha kamera diyor bitti. Hayırlı.
Hayırlı. Hayırlı hayırlı.
8,5 kaymak tamam.
Özeleme.
Hiç.
La 9 lira
10 lira çevirdi çevir.
Gazi
özleme la.
Ya 10 lira çevirdi çevirme.
hiç hakkın yok. Gazi hiç hakkın yok.
Güle güle hayır gör.
8,5 kaymak abi. 8,5 kaymak.
Ya tövbe olsun özeliyorsun ya.
8,5 kaymak Gazi.
Özeliyorsun özeliyorsun özeliyorsun.
Gazi bir mal nasip olsun ya.
Memo Memo.
Ya tövbe olsun özeliyorsun.
La bir mal nasip olsun ya.
Bir mala özeliyorsun la.
Bir tane malın ya.
Da kazanmaz. Da yok kazanmaz.
Gazi 8,5 kaymak.
9 lira la.
Kazanmaz kazanmaz. 9 lira 10 lira desin.
Gazi 8,5 kaymak.
Çelmem çelmem çelmem
8,5 kaymak Gazi.
La 20 lira çevir tamam abi.
çelmem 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 çelmem.
Çevir abi. Gazla.
La alanda vermez ha.
Çevir la çevir.
880 TL satıldı.